Ahzab suresi 58. ayeti kerimede şöyle buyurur. Estağfirullah. وَالَّذ۪ينَ يُؤْذُونَ الْمُؤْمِنِينَ وَالْمُؤْمِنَاتِ بِغَيْرِ مَكْتَسَبُوا. O mümin erkek ve mümin kadınlara yapmadıkları bir şeyden dolayı onlara eziyet edenler var ya, فَقَدْ احْتَمَلُوا بُهْتَانًا, onlar muhakkak ki bir iftirayı yüklenmişlerdir ve ismen mubina, bir de apaçık bir günahı yüklenmişlerdir. Zayıf olan, işte fakir olan, sahipsiz olan, savunmasız durumunda olan insanlar var ve özellikle bu insanların savunmasız olduğundan, zayıf olduğundan dolayı bir kısım insanlar o insanlara iftira diyebileceğimiz böyle asılsız suçlamalarda bulunurlar. İşte Rabbimiz Celle Celaluhu bunun gerçekten bir iftira olduğunu, bir insan bir şey yapmadığı zaman ona sen bunu yaptın diye söylemek, bu bir iftiradır ve büyük de bir, apaçık da bir günahtır. Yani bunu şöyle de açabiliriz. Yani bazen öyle oluyor ki insanlar zanlarıyla hareket ediyor. Zannedersem bu yapmıştır diyor. Zannedersem. Bilgi var mı? Yok. Kanıt var mı? Yok. Delil var mı? Yok. Zannedersem. Ben öyle tahmin ediyorum. Bunlar hepsi haramdır. Niye? Bir delil olmadan insanlara suç isnat etmek bu günahtır.